25 Mayıs 2022 dershanemiz seri denemelere başlamış bulunmakta. Hatta bugün 3. günü. İlk iki gün Toprak Yayıncılığın denemelerinden olduk. TYT ve AYT'si. AYT 35, TYT 58 net geldi. TYT neden bu kadar kötü geldi bilmiyorum. Aslında çok da kötü geçmemişti. Ama beklediğimden kötü gelmesini bıraktım. Normal yaptığım hani düzeyden de kötü geldi. Yani o birazcık moralimi bozsa da bilmiyorum. Yine de AYT'de yine bir şeyler yapabilmiş olmak sevindirdi. Matematiğini daha rahat çözdüm en azından. TYT Türkçem 28.75. Sosyalim çok iyi gelmedi. Sosyalim 6.75 geldi. Çünkü felsefem resmen bomboş. Tarihim iyi. Coğrafyada da birazcık boşum fazla. Şeyde de, dinde de birkaç tane boşum var. Dinim de çok iyi gelmedi bu sefer. Matematiğim bayağı kötü <laughs> geldi. Matematikte doğru diye yaptığım soruların hepsinin yanlış gelmiş. Zaten netim bu kadar düşük olma sebebi de o yanlışlarım çok fazla net götürmüş benden. Fenim 9 net geldi. Fende birazcık bilgi soruları vardı. İşin içine bilgi gelince ben birazcık yapamıyorum. Fiziğim genel olarak boş geçiyor bu yüzden de. Bu sefer kimyayla biyolojide de boşum normalden fazlaydı. O yüzden yani çok şey gelmedi. AYT'de ise matematik 17.75 geldi. Toprak yayıncılık biz aslında daha önce yapmışlardı ve bütün dershane hiç memnun kalmamıştık sınavdan. Bayağı zor bir sınav gibiydi o, en azından hatırladığım kadarıyla. Ama bu sefer matematik çok zor değildi. Hatta matematiği bilmiyorum ya, çok hoşuma gitti. Çok <laughs> ayarında bir sınav gibi geldi bana. Belki konuları çalıştığım için de artık birazcık öğrendiğimden kaynaklı da olabilir. Ama logaritma ve dizilerde hiçbir şey yapamıyorum. Dizileri zaten hiç öğrenememişim. Logaritmayı da tamamen unutmuşum. Onun dışında trigonometri çalışıyorum. Konu eksiklerim var ve sadece deneme çözmekle ilerletemiyorum maalesef. Konu tamamlamaya çalışıyorum. Onun dışında fende bayağı 12. sınıf sormuşlar bütün derslerde. Bu yüzden hiçbir şey yapamadım çünkü benim daha 12. sınıf özellikle fiziğin bu atomdur işte ya da ondan sonraki konuların adlarını bile bilmiyorum. Onlar hiç yok. O şekilde yani o yüzden fenim çok iyi gelmedi. Onun dışında birazcık vaktim kaldığı için Türkçe ve sosyal bilimler 2'de çözdüm. Türkçe'de 9 netim var. Sosyalde 3 netim var. Zaten 35 netin <laughs> büyük bir kısmı da buradan geliyor. Ama matematik beni çok mutlu etti. Çünkü matematik netlerim AYT'de çok iyi değil. Özellikle çok fazla trigonometri sordukları için ve ben trigonometriyi daha yeni yeni tamamladığım için iyi olmuyor. Bir de geometrisi son denemeler biliyorsunuz birazcık böyle dörtgen, çokgen, katı cisim ağırlıklı oluyor. Onları da tam yapamıyorum. Çok zorluyor beni. O yüzden çok iyi gelmiyordu. Öyle her ne kadar TYT'si moralim bozmuş olsa da AYT'si bir miktar mutlu etti. Sınavdan çıktığımda şey kafasındaydım çünkü eğer hani fenim zaten bomboştu. Feni tamamen bıraktım. Hiçbir şey yapmadım. Birazcık işte eşit ağırlık sözel kısmından yaptım. Matematikte çok fazla soru işaretledim. Matematikte 19, 24, 25 tane soru işaretledim. Ve yanlış çıksalardı bayağı kötü olurdu. Doğru çıkmaları beni mutlu etti yani o kadar. Evet, ilk denemelerimiz böyleydi. Yarın görüşürüz.